Lütfen evet de canım. Sen evet diyene kadar susmayacağım. Hatta evet demezsen seni öldürürüm.
Kes şunu. Buradakilerden biri bizi görse kalpten gider.
Evet demek zorundasın. Eğer sen evet demezsen asla kavuşamayız.
Söylesene, ne var aklında?
Bak şimdi, onları şok edecek bir şey yapacağım. Sen ne diyorsam onu yap canım. Yakında her şeyi anlayacaksın.
Tamam.
Bu ses neydi?
Kapı neden açık? Anceli! Anceli kızım. Anceli burada değil. Tanrı bilir nerede.
Sakin ol anne. Buradalardır. Gel bulalım hadi.
Şorya.
Anne.
Rol zamanı. Oyun başlasın.
Canım ben korkuyorum.
Canım, ne yapacağımı bilmiyorum. Suraç, senin ve ailem arasında bir seçim yapmam gerek. Bana yardım et. Suraç, senin için aileme sırtımı dönemem canım. Biz evlenemeyiz. Çok üzgünüm.
Bu ne cüret ha? Ha? Ha?
Abi yapma ne olur. O yanlış bir şey yapmadı. Biz birbirimizi seviyoruz. Lütfen.
Ne dedin sen? Ha? Kaç defa gördün ki onu? Birbirlerini seviyorlarmış. Aklını mı kaçırdın sen? Eminim seni kendine aşık etmiştir bu ha? Kesin, kesin seni kandırmıştır.
Şorya dur! Şorya! Bırak onu! Şorya!
Sen dur Mehek!
Şorya
Şorya!
Ha?
dur. Şorya dur dedim. Vurma artık yeter.
Durmayacağım. Ağzını yüzünü dağıtana kadar durmayacağım. Bu akşam asla elimden kurtulamayacak.
Abi, sen daha hiçbir şey görmedin. Biraz sabret. İstediğimi almak için her şeyi yapacağım. Mehek'i ve seni bu evden göndereceğim.
Şorya, kes şunu, ne yapıyorsun?
Şorya, Şorya, Şorya.
Şorya, Şorya, Şorya. Ona vurmayı bırak Şorya.
İstersen beni öldürebilirsin. Sana engel olmam. Anjali'yi seviyorum. Hep de seveceğim. Biliyorum. Sen bana asla inanmayacaksın. Çünkü ben yoksulum. Ama aşkım gerçek.
Güvenlik gel buraya.
Şorya!
At şunu dışarı. 2 gün. 2 güne Anjali evlenecek. O kadar.
Sana istediğimi yaptırmak çok kolay Şorya abi. Senin bu öfkeni sana karşı kullanacağım. Annemi sana karşı dolduracağım. Seni herkesin önünde böyle rezil edeceğim Şorya abi. Birkaç güne bu evden gideceksin. Mecburen.
Bu aralar bu evde olaysız bir gün bile geçmiyor.
Anne bunu bana yapma anne lütfen. Beni ondan ayırma anne.
Anjali lütfen topla kendini. Ben Shaurya ile konuşurum.
Yenge ben başkasıyla evlenemem. Lütfen bir şey yap. Ben başkasıyla evlenemem anne. <laughs>
Shaurya, sen açık fikirli birisin. Biz de aşk evliliği yaptık. Şimdi sen Anjali'ye bunu nasıl yapıyorsun? O çocuk değil. Kendi kararını kendi verebilir. Daha lafımı bitirmedim Shaurya.
Konu kapandı ama Mehek. Ben kararımı verdim, o kadar. Yarın Bay Kurana ile Nikil gelecekler. Nikil bir iş için Singapur'a gitmişti. Bay Kurana konuşunca buraya geri döndü. Yarın nişanı yapabiliriz.
Shaurya, aceleyle karar vermeyelim. Lütfen iyice düşünelim. Bizim için en önemlisi Anjali'nin rızası, lütfen.
Ne istiyorsun yani? Anjali'yi Suraç'la mı evlendireyim? Sırf ona şirin görünmem, onun gözünde iyi yenge olman için mi yapayım bunu? Mehek bak, Anjali Suraç'la tanışalı daha 2 gün oldu ve ona aşık oldu. Suraç, Anjali'nin iyi bir aileden varlıklı insanlar olduğunu gördü ve onu tuzağa düşürdü. Gerçek bu ama siz bunu anlamıyorsunuz. Bu meseleyi ne ahmak kardeşim anlıyor ne de sen.
Ama bu kararı ona zorla kabul ettirmek, bu da yanlış bir şey olmaz mı Shaurya?
Şu fotoğrafa bak. O zamanlar hayatımda sıkıntıdan başka bir şey yoktu. Mehek, hayat ne kadar zor olabilir. Ben bunu çok iyi biliyorum. Karuna annem beni aldığında hayat bana bir şans daha verdi. Ben çok şanslıydım. Anjali'nin ne kadar zor durumda olduğunu anlıyorum. Bir yetim gibi büyümüş. Elinde hiçbir şey yokmuş.
Doğru söylüyor. Anjali'nin hayatında sevgiden çok hüzün vardı. Ben de bu evde bunları gördüm. Hayır, Anjali'nin bugüne kadar görmediği şeyleri görmesi gerek. Anjali'nin yanlış bir adım atmasının önüne geçmem lazım. Böyle bir adım o umutsuz hayatına geri dönmesine sebep olabilir.
Anjali'nin nişanından sonra hep birlikte İngiltere'ye tatile gideceğiz. Anjali Suraç'tan uzakta, Nikhil'in yanında olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.